Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda şu ürünün incelemesini yapmıştık. Şimdi hızlı cilaya olan merakımdan dolayı <laughs> gene aynı markanın fakir ürünlerinin hızlı cilasının testini yapacağız. Şimdi bu ürünü az önceki videoda da söyledim ama tekrar söylemekte fayda var diğer videoyu izlemeyenler için. Saruhan Kimya ve Temizlik Ürünleri üretmekte. Elektronik ürünleri olan şu marka Fakir markasıyla aynı grup şirketlerinde olan bir firma. Yani aynı kişinin, aynı şirketin ürünü diyebiliriz. Yani ürün orijinal Fakir markasıyla, elektronik markasıyla aynı. Şöyle güzel siyah 750 ml'lik bir şişede geliyor. Mat bir şişe. Şık olduğunu söyleyebilirim şişenin. Evet, başımızın belası <laughs> bu tarz ürünlerde yine karnaba içerdiğini söylüyor da işte bakalım 14.90'a olması birazcık enteresan. Ürünün arkasına da bu arada video ile beraber ben şimdi bakıyorum. Önceden bakmadım. Mat ve yıpranmış tüm boyalı yüzeyleri temizler. Karnaba cilası ile yüzeylerde parlaklık ve koruma sağlar diyor. Şöyle bir içeriğine bakalım. %5'ten az wax, akrilik kopolimer varmış. Şampuanda da olan isimlerini okuyamadığım şu şeylerden var. Bronopol var, parfüm varmış. Şöyle ve boya varmış. Ürünler içerisini göstermiştik. Nasıl kullanın diyor. Sıcak yüzey veya güneş altında uygulama yapmayın. Tamam. Kullanmadan önce arabanızın üzerindeki çamur veya leke olmamasına özen gösterin. Biz aracımızı zaten şampuanın testini yaparken yıkamıştık bu kapıyı. Ürünü kullanmadan önce iyice çalkalayın. Kuru ve temiz yüzey üzerine püskürtün ve kurumasını bekleyin. Temiz mikrofiber beziyle silin. Ardından üründen yüzeye tekrar püskürtün ve kurumasını beklemeden temiz mikrofiber bezle yüzeye dağıtın. Güzel, farklı bir uygulama taktiği. O zaman uygulamaya geçelim arkadaşlar. Şimdi her üründe olduğu gibi bu ürünü de iyice çalkalıyoruz arkadaşlar. Bu arada ürünün fiyatı 14.90. BİM'de 4 Haziran 2021 tarihinde insert'e girer arkadaşlar. Şurada bir şey kalmış, onu alalım. Güzelce çalkaladık. İnşallah tıkanmaz arkadaşlar. Bu da sprey konumunu aldık. Böyle.
Ürün parfümlü deniyordu. Gerçekten öyleymiş. Çok güzel bir kokusu var. Hindistan cevizi gibi kokuyor. Ben bu ciladan iş çıkacağını umuyor gibiyim arkadaşlar. Şöyle bolca sıkıyorum. Yani ucuz ürün, haksızlık ediyorsun gibi söylentiler olmasın diye. Astra aksama ne olur ne olmaz. Şöyle alıyorum fazlalığını. Bunun kurumasını bekleyelim arkadaşlar. Birazdan devam ederiz tekrardan. Evet arkadaşlar, kuruması birazcık uzun sürüyor. Havada fena değil, sıcak. Yani 20-25 derece sıcaklık var. Kurudu, kuruyacak. Şimdi daha önce bir sürü eleştiri gelmişti. Çoğu arkadaş videoları tam izlemediği için ya da atlayarak izlediği için yorum yapabiliyor. Ben burada bir daha tekrarlayayım. Fakirin kendi şampuanıyla bir önceki videoda izlediğiniz şeyde şampuanla burayı yıkamıştım. Yüzeyimiz temiz. Uygulamayı da dediğim gibi hızlı cila, adı üzerinde hızlı cila, ıslak yüzeye sıkılır, kurulanır ya da kuru yüzeye, temiz kuru yüzeye sıkılır, mikrofiber bezle geçilir ve bırakılır şeklindedir. Ya da işte buradaki gibi fakirin arkasında yazdığı gibi, fakir hızlı cilanın arkasında yazdığı gibi farklı seçenekler de olabilir ama hızlı cila bu şekilde uygulanır. Herhangi bir uygulama pedi vesaire gibi şeylerle uygulanmaz. Zaten öyle uygulansa hızlı cila olmaz. Wax değil bu arkadaşlar. Dediğim gibi o eleştiriler biraz üzdü beni. O sebepten dolayı da tamamen şu ürünün arkasında ne yazıyorsa ben onu yapıyorum şu anda. Bana değil, kızacaksanız bunlara kızın hızlı cila konusunda. Yani benim detailing işi merakımdır, hobimdir, uğraşımdır. Dediğim gibi uygulamayı buraya göre yapıyorum. Kızacaksanız bunlara, buraya yazanlara kızabilirsiniz diyorum. Şimdi burası kurudu gibi. Ben burayı bir mikrofiber bezle geçiyorum. Dediği gibi ilk önce kurumasını bekleyin dedi. Şöyle. Bununla da arkadaşlar kenarları olduğu için kenarları olan bezlerde şöyle yapıp kenarların çizmesini engelleyebilirsiniz. Dediğim gibi benim aracın polisaj zamanı geldiği için ben bazen çok önemsemiyorum. Evet arkadaşlar, yüzeyde bir parlaklık şu an için söz konusu. Kurumasına rağmen böyle ufak ufak şeyler var. Sanki böyle bir dağılma yapıyor. Güzel.
Şimdi dedikleri ikinci aşamaya geçiyoruz. Sıkın ve silin diyordu. Dediğim gibi bolca sıkıyorum. Kalitesiz ürün ya da fiyatından dolayı yani ürüne ön yargılı yaklaşıyorsunuz denmemesi için olduğundan fazla ürünü kullanıyorum. Ve tekrardan şöyle ürünün bezin tersiyle şöyle bir sarartı oldu arkadaşlar. Enteresan. Biraz bol sıkmışız. Yedirmesi güç oluyor. Kaygan bir yüzey oluştu. Yani bir parlaklık söz konusu arkadaşlar. Şimdi su testine geçelim. Evet. Vay vay vay. Hidrofobik bir yüzey oluştu arkadaşlar. Çok mutlu oldum. <laughs> Yani şu üründen şöyle bir şey olması beni mutlu etti açıkçası. Şöyle de sprey olmayan şey. Evet. Hidrofobik bir yüzey oluştu arkadaşlar. Bu beni mutlu etti. Şöyle. Tabii ki bir çok kaliteli bir wax tadında bir boncuklanma söz konusu değil. Ama tatlı bir boncuklanma gördüğünüz gibi var. Evet, ürün iş yapıyor diyebiliriz. Güzel. Ha, şöyle bir de ürünün arkadaşlar tripodumuzu yerleştirelim. Şöyle ürünün rengini göstermek istiyorum size. Bunu nasıl yaparız? Şöyle tripodumuzu aşağıya alırsak. Evet, şöyle. Evet.
Nasıl? Şöyle. Ürünümüz sarı gibi. Şöyle bir yani muzlu süt mü diyeyim size. Artık ne diye tabir ederseniz o tarz. Hatta şöyle bir dakika yani siyah olduğu için gözükme imkanı yok arkadaşlar. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ürünümüz 4 Haziran 2021 günü BİM'de insert'e girdi. Sonuç gördüğünüz gibi hidrofobik bir yüzey oluşturdu. Fena değil. Herhalde o da markasını <laughs> kötülememek adına, ismini leke düşürmemek adına kaliteli bir şeyler yapmışlar. Yani o Barn ürünlerine göre çok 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 iyi bir sonuç çıkardığını söyleyebilirim ürünün arkadaşlar. Fiyatı 14.90. Şu anda BİM'de insert'te. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.